Anam tek düşüncelidir benim oğlum.
Ya kara gün dostu.
Anne şey Zehra'yı çağırabilir miyim? Ders çalışacağız da.
Ee, tabii ki çağırabilirsin. Dön ablanın gözünün önünde çalışırsın şu masada.
Ben bakarım Feride abla.
Ne oldu kahraman?
Nazire, o kocan sonunda öldürecek beni.
Ne oldu baba? Ruşen nerede?
Allah onun cezasını versin.
Tövbe. Ya ne?
Aldı o uğursuz arabayı, Antep'e rezil etti beni.
Baba o da kazık yedi. Bak araba yok parasına gitti.
Sen gitti san. Geri getirip kafamıza çaldılar arabayı.
Abu. Neyse canım, geçmiş olsun. Kahraman e, uçağa geç kalık ya.
Bu kadar engebe arasında bir senin seyahatin eksikti Feride. Hadi gel, gel. Mustafa Can. Hop Mustafa Can kaldır. Tut şunun ucundan. Taşı. Hadi, hadi, gel, gel. Çabuk.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın oğlum.
Bugün günlerden neymiş?
Neymiş?
Aa bak şimdi numaracı babası. Sanki bilmiyor.
İyi ki doğdun oğlum. Hı?
Hmm, doğum günün kutlu olsun oğlum. Ay dur Niko. Ne yapıyor oğlum bu baba?
Ee, Ege Bey ne istiyorsunuz doğum gününde? Şöyle kocaman bir araba.
Şşt, şımartma çocuğu ya.
Dur ya, bir şey demedim. Aslan oğlum benim.
Oyuncak araba istiyoruz.
Olmaz.
Hmm.
Kulübü aradım. Ege'nin doğum günü için hazırlıklara başlamışlar.
Palyaçolar da geliyor değil mi babası?
Evet, palyaçolar, balonlar, her şey olacak.
Ah Ege'mu, ne güzel bir doğum günü olacak.
Buyurun efendim.
Baba?
Niko.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Stavro baba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nazlimu. Χρόνια πολλά Ege'mu, doğum günün kutlu olsun. Manamu.
Teşekkür ederiz. Ee, ben de tam Ege'nin mamasını hazırlayacaktım. Siz oturun, ben hemen geliyorum.
Ben de yardım edeyim.
Πώς είσαι, Ελένη;
Καλά.
Που στις έξι.
Ευχαριστώ.
Παρακαλώ. Eleni,
Μη λες τίποτα.
yemin ederim ki seni üzecek bir şey yapmamışım.
Beni neyin üzeceğini sen mi karar vereceksin?
Eleni mu, το δέχομαι, hatalıyım. Ama bir karar vermeden önce beni de dinle.
Όχι, Σταύρο. Δεν θέλω να ακούσω πια ψέματα. Bugün torunumuzun doğum günü. İnsanları tedirgin etmeyelim lütfen. Bugünlük Ege'nin hatırı için ses çıkarmayacağım.
Limonata?
Sağ olun İkramiye Hanımcığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerede kaldın mama?
Andreas'ın pastasını almaya gitmiştim Eleni mu.
Ege'nin pastası vardı Eftalya Hanım. Niye zahmet ettiniz?
E, onu hizmetlilere verirsin. E, e, pastayı göster Şemsi Bey. Nasıl ama?
Sağ olun valla. Gene milli maça çevireceksiniz burayı Eftalya Hanım.
<laughs> E, pastayı hemen dolaba kaldıralım Şemsi Bey.
Kusura bakma kızım. Pes ana, pes.
Ya peki neymiş bu panik atak Nazır abla?
Aman evhama isim takmışlar. Neyse anam biraz rahatladı ya ona bakak.
Ben bakarım.
Bak yavuklusu geliyor ya, bizimkisi jet pilot oldu.
Hoş geldin Zehra. Hoş bulduk. Nereden buldun ya bunları? İçeride geliyorduk, yolda peşimize takıldılar.
Mıstık bunlar ne?
E, köpek abla.
Ya Mıstık çek şunları, çek şu itleri.
Ya korkma abla ya. Bir şey yapmaz.
Nereden bileyim? Dillerini mi anlayayım? M- Mıstık çek, çek şunları.
Ya kahraman mı alacak?
Ya kasten yapar gibi. Ya ne yaptınız siz?
Ya tamam abla ya gittiler zaten. Korkma.
Hani siz ders çalışacaktınız?
E çalışacağız.
Ha çalışacaksınız. Şuna bak, evi hayvanat bahçesinden çevirdiniz. Çek. Ya hadi gelin. Haydi. Ya haydi ha.
Göndermedim bugünden beri, yoksa bana
Nice yıllara diyelim. Bir kişi hediye vereceğiz. Acaba o hediye kimin olacak? Senin mi olacak? Senin mi olacak? Evet, peki kim istiyor? Cüce, patates, ay. Evet, peki kim istiyor? Şöyle yapalım. Ay dikkat et kafana. Kafaya dikkat et. Ay lütfen kafaya dikkat et. Çok güzel. Oo, erkeklere verelim, kızlara. Aa, tamam, şöyle yapalım. Tamam, dur, dur, gösteri yapalım. Tamam, gösteri yapalım. Gösteriden sonra bakalım kimin olacak. Yapıyoruz.